Başta Sağlık Bakanımız olmak üzere bütün sağlık çalışanları saatlerce, günlerce uyumadan büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Hepsini yürekten kutluyorum, yürekten alkışlıyorum.
Tüm dünya olarak koronavirüsüyle savaştığımız bu süreçte gece gündüz demeden bizler için çalışan tüm sağlık emekçilerine gönülden teşekkür etmek istiyorum. Hakkınız ödenmez, minnettarız.
Fedakar sağlık emekçilerimiz. Sizlere bu çetin günlerde güç ve sabır diliyor, mücadelenizi hayranlıkla izlediğimizi bilmenizi istiyorum. Allah yardımcınız olsun.
Başta Sağlık Bakanımız olmak üzere tüm sağlık çalışanlarına buradan sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Tüm dualarımız sizlerle. İyi ki varsınız.
Dünya korona salgınıyla zorlu bir sınav verirken canını hiçe sayarak çalışan sağlık personelimiz. Sizlere çok şey borçluyuz. Sizleri alkışlıyoruz yürekten.
İnsanoğlunun koronavirüsüyle savaşında canı pahasına çalışan sağlık emekçilerimiz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Dualarımız sizlerle.